Bugün Almus'tayız. Almus Meydanı'nda meşhur çay bahçemiz, bütün herkesin, köylülerin e, toparlandığı, devamlı emeklilerin oturduğu e, bir e, yer e, burası Almus Meydanı. Şimdi Eşref, e, Aşık Eşref deyince, Almus deyince Aşık Eşref akla gelir. Sanat deyince, Türk halk müziği deyince, Tokat deyince, Almus deyince mutlaka Aşık Eşref gelir akla. Çünkü çokça e, meşhur, bütün meşhur türkülerini Eşref, e, Aşık Eşref abimiz yazmıştır. Burada e, hazır burada görmüşken bu kadar değerli, kıymetli abimizi e, ülke gündemine dair e, bir şeyler söyleyelim istedik. Mutlaka söyleyeceği e, sözler vardır. E, hep akşama kadar emeklilerle sohbet ediyor. E, mutlaka dertleri, sıkıntıları vardır. Abicim sizi kısaca tanıyalım ve e, gündeme dair düşünceleriniz nelerdir? Özellikle emeklilere dair.
Tabii, teşekkür ederim. Mahbubum, hoş geldiniz, sefa geldiniz Almus'umuza. Bizi dinleyenlere de selam saygılarımız olsun. Nereden dinliyorlarsa. Biz buraya her gün gelirim. Hemen hemen her gün buradayım. iki saat, dört saat buradan gelip yazıyorum, çiziyorum. Buraya Almus çok güzel bana, hoş geldin.
Almus halkının nabzını tutuyorsunuz aslında, değil mi?
Ha, tabii tabii hepsini hemen yediden yetmiş değil, sadece Almus'un değil mi? Çünkü bu memleket hep yediden yetmişe tanır. Türklerimi tanır, beni tanır, ben türkülerimi tanır. Ben bu memlekette doğdum. Yani bana cennet geliyor. Elin cenneti nere olursa olsun. Burası benim cennetim yani. Çok güzel. Ee, ya on senedir burada yaşıyorum. Yurt dışından emekli oldum, geldim buraya ama emeklilere bakıyorum burada insanlar hele bizim, biz de öyle yani yedi bin beş yüz liraya bunlar işte o yani. Böyle insana otuza yirmiye çıkardı, bunlar böyle kaldı. Yani bunlar ondan yana şey de çünkü paramız yetmiyor. Eski eskiliği aradık yani. Her gelen kız, bizim bir aşık vardı. Her gelen kız giden dolar attı derdi. Vallahi bunlar da bizi arattılar sana diyeyim. Buradaki insanlar da herkes dertli. Yetişmiyor parası çünkü. Her gün her gün zam, her gün zam, bıktık artık. Hani bu ne gazeteyle ilgili bir şey vardı. Bugün aldım gazete, zam yatıyor, zam yazıyor gaz ete diye bir şeyim var. Vallahi biz de işte emekli olduk buradan. Emekliye, emekliye, ayırdılar emekliye. Ömrümüzü yiyen beyler daha bizden ne bekliye dediğim gibi yani halen bizi yiyorlar, içiyorlar, bilmiyorum. Ya önümüzde inşallah da hep inşallah maşallah buna geldik ya.
Hı hı.
İyi, iyi olur zannediyor ilerisi. Burada insanın herkesi ağzından böyle alev saçıyor. Bir yere konuşturduğu zaman hepsi dertli yani. Hiç, bu insanlar gülmüyor ki artık. Biz de gülmüyor. Güleni görmüyor ki biz de gülelim.
Yok, gerçekten öyle.
Ya çok zor, her pahalı yani.
Yani anlamıyorum yani. Yani geldiğime de pişman olmadım ama böyle olsaydı ben Türkiye'ye gelmezdim. Ta dünyanın öte başından emekli oldum, buraya geldim. Orayı bile buraya harcıyorum, paramı yetişmiyor ya.
Evet. Bir de eviniz olduğu halde yetişmiyor. Bir de kirada olan bir sürü emekler vardır mutlaka, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii onlar bilmiyorum artık onları, kendim öyle. Buraya geldik, işte bir ev aldık. Düşün o zaman elli dokuz bin liraya, şimdi adam milyonu geçti. Ne kadar tez çoğaldı yani. Geldim almıştım. Yani evsiz evsiz olmuyor yani. Ev yuva yani, bir kuşun yuvası gibi.
Evet.
Duruyoruz, yazıyorum, çiziyorum, kendimi eğlendiriyorum ama ben, ben hoşuma gidiyor dünya yani. Her şeyi anlıyorum ama bu insanlara bakıyorum, adamlar su korkmuşlar, çoğu da su korkusundan susmuşlar. Bak hala Türkiye'nin şu durumunu seyrediyorum. Yani böyle zor yaşanır yani. Üzüntüyle insan ya zor yaşar. Yani tabii kendi kendine kaybetti köyü, köyümüze de köyümüze de yabancı olduk yani.
İnsanlar kendi derdini anlatamıyor, değil mi? Yani özellikle mikrofonlara, şeylere, gazetelere. Evet.
Yani bu biz onunla şurada e, o yirmi beş otuz kilometrelik yer bile yabancısın, gurbetçisin yani. Köyüne de yabancısın. İnsanlar birbirinden çok kısıtlı yaşıyorlar yani, görüyorum insanları.
Evet.
Yani
Şimdi e, hep seçim süreci başladı. Yerel seçimler başladı. Siz gelecek yerel seçimlerden neler beklersiniz?
ya ne bekleyeyim ben, şimdiye kadar bir şey beklemedim ki şimdi bekleyeyim yani.
Evet, toplum adına ne beklersiniz yani?
Hepsi şey. Vallahi bana sor. Ya bir umut işte, o da bir zaman geliyor. İnsan hoş, benim benimki kazansın diyor, bilmem ne diyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor ama hiçbir şey değişemiyor. Hani dedim ya işte değişmiyor yani hiçbir şey. Ama herkes vaat ediyor. Hep, hep yalan söylüyorlar hepsi. Yalan olan yerde huzur olmaz sana diyeyim.
Evet.
Şey ki inan ben sana güvenmezdim, sen de şey demem yani. Güven, güveni kaybetti insanlar. Hep burada yalnız yaşıyor, yalnız şeyliğe düştü. Korkuya düştü. Yalnızlık korkudur yani. Gerçi yaşamanın tadı da korkudur yani. Korkmasa bu insanlar birbirini yer bitirir yani. O da var yani. Adam hiç bırak burayı, bu dünyayı bile gör, gözün görmediği öbür dünyada korku diyorlar. Mezarlıktan korktular. Ölü de korktuk ya, bırak diri artık bizi. Yani dirilecek gibi bir durumumuz yok yani.
Ölmeye korkuyoruz der.
Tabii tabii ölmeye de korkuyor canım. Hepsi hep korkuyla. İşte ondan sakınıyoruz yani. Yani dert çok yani, dert çok.
Peki. Ee, şimdi e, bir sanatçı olarak, bir ozan olarak e, Tokatlı sanatçılara ne söylemek istersiniz? Bir e, vefalık duygusu var mı? E, hiç arayıp soruyorlar mı? Çünkü bütün e, söyledikleri türküler sizin türküleriniz.
Ya, ya buranın söylediği türküler Yani adam gün geçsin diye türkü yani kendin ayağına diken batarsa dikeni o zaman anlarsın. Bunlar eski ölüyor. Sadece gün geçsin diye söylüyor. Bunlar bana uyarıcı gelmiyor. Sadece türküler.
Evet.
Çünkü bir Antepli bizim türkümüzü söylemiyor. Biz Antepli'ninkini söylüyoruz.
Evet.
Çünkü burada sadece bu bir oymak söylüyor. Buradaki bir kaval havası. Sadece kaval dinler gibi sanki. Olsa ki her söylediği şey çakmak gibi göz açılmalı böyle. Hani uyan sevdiğim uyan, uyan gafletten uyan. Ben sana uyan dedim sen gittin ile uyan dediğim gibi. Yani böyle kendi içine fışkıracak böyle. Yok öyle, ölü insanlar ölü. Ölü yani.
Bir de şimdi siz e, yani şu anki gündeme dair bile söyleyecek sözünüz var, yazılarınız var.
Ya sen olmaz ben her gün yazıyorum.
Bir sanatçı e, yani e, iktidar böyle yapıyor diye onun yanı sıra e, gitmeli mi?
Ya feda etme kendini. Ya boş ver iktidar.
Gerçekleri gerçekleri söyleyip halkın yanında mı olmalı?
Ya sen iktidar değil, ben işte örneğin ben kendim şu anda bir şiir yazıyorum. Bana sekiz milyar insan bu şiir kötü dese beni ilgilendirmez bu. Bu beni ilgilendirmez. Ben onu nasıl doğru yazdığımı, kendi aklıma göre doğru yazdığımı vicdanen ona kabul etmem gerekiyor. Ben onu ben öyle yazıyorum yani yazarken de. Yani böyle uyarsın insanları, uyansın, uyuyorlar ya, halen, halen uyuyorlar insanlar ya. Yıllar yıl uyuyorlar. Uyutmuşlar daha doğrusu.
Evet.
Hani koyun gibi, koyunu o yana götürürsün, koyun beni götürme demez ki.
Hı hı.
Ağzı yok değil yok, sürersin gider aynı kuru yerde yayılır yayılır ya doyar ya doymaz akşam geri gelir.
Evet.
Ya şimdi de tarlalar boş kaldı, ben hep onları görünce üzülüyorum. Niye ki eskiden yer bulamıyorduk mal gütmeye, şimdi hep bomboş. Ama şimdi malı etin kilosu kaça çıktı? Eskiden bir koyun üç yüz liraydı, şimdi etin kilosu üç yüz lira. Bu kadar şey olmaz yani. Üzülüyorum yani, bu memleket zengin memleket Türkiye. Dünyanın orta yerinde her taraftan para geliyor Türkiye. Ama yiyen çok olduğu için yine görünmüyor para yani.
Yiyen çok, üretim yok, değil mi?
Tabii üretim yok. Üretim olacak işte. Zaten üretmeyen milletler üretenlere köle olmaktan kurtulamazlar. Mecbur, mecbur onları sömürecek yani. Dünya halen sömürüyor. Belli işte sömüren insanlar.
Ta- tarım neden bu kadar e, yok edildi yani?
Adam işte bu şey politika şey, bunların şeyler işte tarımı ektirmediler. Bak tü, eskiden tütün, pancar, şu bu bizim buralar, hatta biz bir yetişemedik de o şeyler ekiyorlarmış, e, e, tarlalar var ya, uyuşturucu şeyler.
Evet.
O zamanlar ekiyorlar ta buralara bile. Bak şimdi her şey kendir tabii, kendileri de onları yetiştirdik bizi de.
Ke- kendi kendir deniliyordu önceden. Evet.
Yani hiçbir şey ekilmiyor. Hep geliyorlar şehirden, yoğurdunuzda suyunu her şeyini şehirden alıyorsun. Havada, köyde ancak bir hava alıyor. Ama her gün burada.
Yani düzelmez, bu düzen gitmez abi. Aynı adamlar olduğu müddetçe.
Peki.
Sen değişmezsen dünya değişmez yani. Hani adam onu mu şimdi dedi, bu şey C H P'yi değiştirirsek şey değişir dedi ya. O da haklı söyledi yani. Çünkü parti parti olsun, ya adı ne olursa olsun o değişirse sen seni görenler de değişecektir yani. Ve şimdi ben olursam sen orada röportaj yapamazsın. İkimiz de olduğumuz için. <laughs> Öyle.
Peki şimdi e, C H P'nin içinde aynı insanlar değiş, yani yer değiştirdikten sonra ne fark ediyor?
Güzel. Ben değişmekten yanayım.
Değişmiş olmaz yani.
Ben değişmekten yanayım. Ben her gün değişiyorum. Onun için ben neşeliyim. Anlıyor musun? Her böcekten de zevk alıyorum. Havadan da zevk alıyorum. Her şeyden. Değişmek, değişmek zaten yaşamak demek. Değişmiyorsa yaşadığını anlamazsın. Sonra değişmek kendini heba etmektir. Sana diyeyim. Çok zor.
Kesinlikle. Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de şey ettim ama şu an iyi, iyi, sağlığım da çok iyi.
Yani sağ olun. Sağlığınız nasıl Eşref abi?
Beni tanıyanlara, soranlara hep selam, saygılar olsun.
Evet.
E, iyiyim şimdi ama gün günü eriyip gidiyoruz yani. Bugün yarın varamadan farkına diyor, sene eskimedi, ben eskidim ben. Yaş dayandı otuz dokuz kırkına, sene eskimedi, ben eskidim ben diyor.
Hocam Almus'tan iki tane sevdiğiniz insanın ismini söyler misiniz?
Onun için.
İki tane.
Vallahi, vallahi ben ne bileyim.
İskender bir.
Ya İskender de onlar da herkes seviyor. Herkes, herkesi kararlıca seviyor.
Eşref abi herkesi sever ya.
Ben insan olarak yabancıyı da seviyorum canım.
<laughs>
Lafı karıştırma hocam, iki tane sevdiğiniz
E işte, ya şimdi belli insan dedik mi? El insan zaten bugün bugün sevdiğinden yarın baş şeylikte olabiliyorsun yani.
iki tane.
Peki.
Onlar günlük yaşadığın insanlar onlar. Herkesi seviyor işte ama her gün konuştuğumuzu biraz daha şey diyor onunla ilgilendiğimiz için. Yoksa sevmenin nasıl bir anlam bir şey yenmez içimden sevmek ya.
Ya isim söyler misin iki kişi?
Peki. He. He. Ya ne diyeceğim ismisi?
Sevdiğin arkadaş.
Hepsini şey diyor ya, herkesi seviyor.
Almus'tan en çok beni seviyor Eşref abi.
He işte.
Tamam.
E kim yanında oturuyorsa onu seviyorsun mutlaka.
<laughs> Tamam. Evet.
Ondan şey diyor, derdini hallediyorsun.
Neyse. E, görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim abi.
E, Almus'ta aslında emeklilerle hepsiyle görüşmek isteriz ama maalesef insanlar korkuyor. En cesur, e, en e, yürekli devrimci e, Eşref abi e, sağ olsun buranın e, nabzını tutan e, Eşref abiye teşekkürler.
Devrim de yenilenmek demek. Herkes istiyor yenilenmek. O söyleyemese de onun derdi aynı.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler ederim.